Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yöresel bir yemeğim olacak sizlere. Ne mi hazırlıyoruz? Denizli yöresine ait topalak aşı. Yapımı oldukça kolay, lezzeti ise şahane. Buyurun hep beraber yapımına geçelim.
Evet, şimdi malzeme listesine geçelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı düğürcük, 1 tatlı kaşığı dolusu kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kadar karabiber ve yine aynı ölçüde tuz. 1 demet kadar maydanozumuz var. Soğanlarım küçük olduğu için 2 tane ama eğer büyükse 1 tane yeterli olacak. 2 diş de sarımsağımız var. Maydanoz, soğan ve sarımsağı şimdi robottan çekeceğiz. Ama eğer robotunuz yoksa maydanozu küçük küçük doğrayıp soğan ve sarımsağı rendeleyebilirsiniz.
Ve 1 kilo da kıymamız var.
Evet, şimdi köftemizi yapmaya başlıyoruz. Hemen kıymanın üzerine 1 çay bardağı düğürcüğümü döküyoruz. Kimyon, kekiğimiz, pul biber ve son olarak karabiberi hemen değirmenden geçirip üzerine ilave ediyorum. Tane karabiber olması şart değil arkadaşlar. Normal toz halinde olan karabiberden de ekleyebilirsiniz. Elinizin altında hangisi varsa bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacak. Ve tuzumuz tabii ki. Evet, şimdi robottan geçirmiş olduğum soğan, sarımsak ve maydanozum. Bunu da ekliyorum. Son olarak üzerine zeytinyağını döküp ondan sonra köfte harcını güzelce yoğuracağız. Şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hani zeytinyağını sevmiyorsak ayçiçek yağı kullanabilir miyiz? Evet, kullanabilirsiniz. Ama şunu da belirtmek isterim. Zeytinyağının vermiş olduğu yumuşaklığı vermeyecektir. Aynı zamanda tat olarak da tabii ki biliyorsunuz zeytinyağı daha lezzetli, daha lezzet katıyor. Yoğurma işlemini yapıyorum ama çok fazla böyle uzun uzadıya yoğurmayacağım. Malzemelerin hepsinin birbirine karışması yeterli. Arkadaşlar yoğurdukça şunu fark ediyorum. Hamur birbirini tutmuyor. Neyi unuttum derseniz yumurta ve un. Evet, Allah'tan hani yuvarlamaya başlamadan önce fark ettim. Hemen şimdi onları ekliyorum. Mutfakta hepimizin başına böyle kazalar gelebiliyor. Bir yumurta, 2 yemek kaşığı kadar da un ilave edeceğim. Ve yoğurmaya devam ediyorum.
Evet, köfte harcımız artık hazır. İyice bakın hamur birbirini tuttu. Şimdi bir tepsinin içerisine bolca un döküyoruz. Ben hemen bakın hazırladım. Bakın harcımızdan misket büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Hemen avuçlarımızın arasında yuvarlayıp unlamış olduğumuz tepsimize koyuyoruz. Şöyle diyeyim size, un toparlanmasını, böyle güzelce bir kıvam almasını sağlıyor. Evet, köftelerimizi yaptık. Şimdi şöyle biraz hafif sallıyoruz ki tepsilerimizi, köfteler iyice böyle una bulanmış olsun. Eğer oldu ki bu miktar size fazla gelirse tepside dondurun buzlukta. Daha sonra poşette yerleştirin. Ne zaman canınız istedi, hazır yemek olmuş olacak sizlere. Evet, şimdi yemeğimizi yapmaya geçebiliriz. Tenceremize kaynamış suyu döküyoruz. Bir de tencerede de tekrardan suyun kaynamasını sağlıyoruz. Hemen ardından da hazırlamış olduğumuz köfteleri içine bırakacağız. Önce köfteler pişecek, daha sonra da sosunu hazırlayacağız. Evet, şimdi tenceremizin yarısına kadar su koymuştuk. Suyumuz kaynadı. Şimdi üzerine biraz tuz hemen döküyorum. Çok fazla değil, böyle bir çay kaşığı kadar yaklaşık. Şimdi kaynayan suya köftelerimizi bırakalım. Köftelerimiz pişsin içerisinde. Evet, köfteleri içerisine bırakıyoruz. Yalnız dikkatli bir şekilde alalım. Birden dökmeyelim. Su kaynar olduğu için ister istemez sıçrama yapıp elimizi yüzümüzü yakabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde yavaş yavaş bırakalım. Evet, bakın yağını artık çok güzel bir şekilde saldı, bıraktı. Çorbamız da kendi rengini almaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Köfteler ne kadar pişecek derseniz eğer, böyle yukarıya çıkmaya başladığı anda köftelerimiz pişmiş demektir. Kaynadı, böyle köfteler yukarıya çıkmaya başladı. Köfteler kendi içerisinde güzelce şu an dans ediyorlar diyebilirim size. Köfteler artık su yüzeyine çıkmaya başladı. Yani köftelerimiz pişti. Ama oldu ki tam olarak pişip pişmediğinden emin değilseniz bir tanesinin tadına bakarak karar verebilirsiniz. Şimdi üzerine bir tane limonun suyunu sıkacağım. Hemen ardından da üzerine dökeceğim salçalı sosu hazırlamaya geçiyorum. Şimdi tavamıza bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum. Ve üzerine hemen biber salçasını ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı biber salçası. Hemen ardından da yine bir yemek kaşığı domates salçası. Güzelce karıştıralım. Su çıkana kadar salçayı güzelce kavuruyoruz. Kokusu çıktıktan sonra hazırlamış olduğumuz yemeğin suyundan birkaç kepçe içine bırakacağım.
Evet, kokusu çıktı. Şimdi yemeğimizin suyundan kepçeyle yavaş yavaş döküyoruz. İyice salçayı bu şekilde akışkan bir kıvama getireceğiz. Evet, bakın akışkan oldu. Sosu alıyorum ve yemeğimin üzerine ekliyorum. Evet, hazır olan yemeğin üzerine salçalı hazırlamış olduğum sosu bakın döküyorum. Evet, kalan sos için bakın hemen bir kepçe döktüm. Şöyle bir karıştırıyorum ve tekrardan yemeğin üzerine onu da ekliyorum. Böylece hiç ziyan olmamış oluyor. Güzelce karıştıralım. Şimdi salça ilave ettim. Bir 5 dakika daha bu şekilde kaynatıyorum. Sonrasında yemeğimiz servise hazır hale gelmiş oluyor. Eğer rengini daha kırmızı isterseniz yemeğimizin suyunun rengini, o zaman salça miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza bağlı bu kısmı. Evet arkadaşlar, şu an yemeğimiz hazır. Artık servis edebiliriz. Şu an mutfakta böyle yükselen kokuları duymanızı çok isterdim. Gerçekten şu an muhteşem kokuyor. Evet arkadaşlar, yemeğimiz artık hazır. Hemen şöyle kaşığa biraz alıp böyle tanesiyle de sizlere göstermek istiyorum. Bakın suyunun kıvamından tutun köftesine kadar tadı, lezzeti yerinde. Keşke buradan size tattırma imkanım olsa ama maalesef. Evet, yanına turşu, arzu edenler salata da hazırlayabilir. İkinci bir yemeğe pilav, çorba inanın gerek yok. Veya herhangi bir fırın yemeğine tek başına oldukça doyurucu. Evet, biz çok sevdik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.